on beş milyon beş yüz bin T L Didim Efeler Mahallesi'nde tek başına müstakil dört oda, salon, ayrı mutfak, havuzlu, güney cepheli, güzel mi güzel bir inşaat mühendisinin eli değmiş ve onun tasarısı olan bir villa tanıtacağız. Başta on beş milyon beş yüz bin T L dedim arkadaşlar. Müstakil bir evdir. Bu evin uzun cephesi yola bakıyor. Diğer taraf bir daha yola bakıyor. Evet, köşe başı. Köşenin biri burada, diğeri diğer tarafta. Zemin katta salon var, ayrı mutfak var. Zemin üstünde iki oda var, ikisi de ebeveyn banyolu. Yukarıda iki oda, bir de teras var. Yeni sıfır dedik. Yola cephelidir. Uzun cephesi yola cepheli. O vesileyle yaz mevsimi. Buralar artık bizim tatilciler yurt içinde yurt dışında gelmişler. Artık trafikte yoğun. Denize ne kadar uzaklıkta? Denize iki kilometre uzaklıkta. Şimdi A S T, A S T evimize doğru gelelim. Gelmeden önce uzaktan tomografisi dahi çekiliyor. Burası araç park yeri. Araç park yeri için düşünmüş ancak bu ağaca kıyamamış. Bence park yerinin oluşu çok iyi ama bu ağacın burada oluşu daha daha iyi. Varsın aracı buraya park edelim. Bu ağaçtan dolayı her ne kadar park yeri bırakılmış olsa dahi o ağaçtan dolayı eve girilmiyor. Yani parka girilmiyor. Merhaba. Gel Can bana doğru. Abi teşekkür ederim ya valla. Şimdi, şimdi evin bahçe kapısından yol aldık geldik. Yol aldık geldik. Bu normal evimizin girişi arkadaşlar. Evimizin girişi burası. E tamam da biz video çekiyoruz. Bu abi kim ya? Ha. Evet, evimizin girişi burası. Sonra yol aldık geldik. İşte bu işler öyle zor. Bu işler kolay değil. Burası da muhterem arkadaşlar. Burası da araç park yeri. Araç park yeri burası. Dediğim gibi bu ağaç zaten buraya aracın park olmasına engel. Ama ağacın orada oluşu iyi. Bizimki demiş ki bu tercihe göre adam aracını koysa ağacı keser mi demiş. Bence bu ağaç zaten bir eve bedel. Hiç ellemeyin. Park yeri var. Ama aracı vinçle mi koyarsınız? Valla onu bilmem. Ama ev mükemmel güzel. E, seramikler Kütahya seramiktir arkadaşlar. Bahçe duvarları korunaklı. Özeline düşkün olan aileler için bence idealdir. Buradan mutfak idi bu değil mi? Mutfak idi. Bu sürgülü kapıdan çıkılıyor. Güneş kırıcılar var, kamera var, akıllı evdir. Evin bir de bahçeden eve girişin böyle heybetli bir girişi var. Heybetli bir girişi var. Şimdi duvarlar taş duvarlarla yapılmış. Taş duvarlar yordu beni. Burası da söz konusu evimizin bahçesinin devamı. Taş duvarlar iyi olmuş dedik. Sonra havuz farklı bir konsept yapmış. Bu mühendis bey nasıl yaptıysa, nasıl becerdiyse sanki Antalya Düdem Şelalesi gibi kokuyor. Bakın aydınlatmalar da var içinde. Akşam vakti o aydınlatmalar, o spotlar süslenmiş gelin gibi. Yani mükemmel bir görüntüsü var. Ancak akşam biraz yanıltıcı oluyor. Bu kadar şeffaf görülmüyor arkadaşlar. Bunu da söyledik. Şimdi her ne kadar başta müstakil dedim, övdüm, övdüm, bitirmedim dedim ya. Bu tarafı yol, diğer tarafı yol. Diğer tarafta bahçe, üç tarafı çekme mesafesi var. Arka tarafta başka bir arsa var. Yani arkaya biz sırtımızı dayayacağız. E ama sen müstakil dedin, çok övdün de. Arkadaşlar bu uzun cephesi yola bakıyor. Bir de köşe başı olunca bazen bitişik olmayan, yani dört tarafı açık evlerden daha iyi. Varsayalım ki bu ev ortada bir ev olmuş olsaydı, köşe olmasaydı, e buraya ev geliyor, buraya geliyor, arkasına geliyor. Önünde ince cepheli bir yol olmuş olurdu. Bu tadı alamazdınız. Denize iki kilometre. O yüzden bu benim fikrime göre günün birinde siz de gelirseniz başka buna alternatif dört tarafı açık olan evlerden daha ilgi çeker, daha kabul görer, görür. Bunu beyan ettim. Sıcak bir de arkadaşlar gelmiş, biz de biraz acele yapacağız. Bazen dilim patanaj yapsa da kusuruma bakmayın. Merhaba ev, iyi günler evimiz, iyi günler evimiz dedik ve söz konusu evin girişi burası arkadaşlar. Bir vestiyerimiz var burada. Ev full akıllı ev. Burada bir banyo var. Burada ne vardı? Mutfak var. Burada salon var. Yukarıda da odalar var. Ancak odaları sabırsızlıkla size göstermek istiyorum. Sabırsızlıkla göstermek istiyorum. Çünkü odalar çok güzel. Kalorifer peteklerinin altyapısı var. Unutmadan söyleyeyim. Arsası iki yüz metredir. Onu da söyleyeyim. Soracaksınız ya, siz sormadan ben söyleyeyim. Evet. Güzel çalışılmış. Bütün kör noktaları ne yapmışlar? Metrekare dahil etmişler. Bu seramikleri merak ettim. Nereden buldunuz diye. Kütahya seramikmiş. Biz de aldık. Bizimki bilmiyorum ne seramikti. Sanki bunlar bizimkinden daha iyi oluyor. Burası da televizyon ünitesi. Aydınlatmaları gösterdik. Panjurlarımız hep yerli yerinde. Full akıllı ev. Denize uzaklığını söylemiştik. iki kilometre demiştik. Sonra yol aldık, geldik. Geldik. Burası muhterem arkadaşlar. Burası da banyomuz. Yine temizlik ürünleri koymak için niş var. Duşakabinimiz bu. Hilton dolap burası. Evet. Şimdi mutfağa da bir göz atalım. Mutfaktan sonra yukarı çıkacağız. Evet, herkes kendi işinde, kendi aşında. Bu sürgülü kapı bahçeye çıkıyordu. Hani otopark vardı ya, onu söylemiştim. Burası ankastra seti yeri. Duvarın alnındaki mermer ve bu çok asil duruyor. Bu renklerle de uyumlu olmuş. Burası bulaşık makinesi yeri, burası yıkama yeri, mikrodalga. Buraya şişman buzdolabı diyebilir miyiz? Şişman buzdolabı denilebilir. Mutfak gayet iddialı, güzel olmuş. Şimdi zemin katı bitirdik. Zemin katın üstü, yani birinci kata çıkacağız. Birinci katta bakalım ne var. Merdivenler rahat.
Güzel taşlarla kullanılmış, yapılmış, sizi yormayan bir merdivendir. Onu da beyan ettik. Ve muhterem arkadaşlar, şimdi çıktık da çıktık. Zemin üstü birinci kata çıktık. Bu odadan başlayalım. Bunun gibi bir tane de karşıda var. İki tane evin en güzel odası bu katta, yukarıda da var. Ve burası merdiven kovası. Burada yıllar yılı dost bildiğim ayna var. Birinci odamız bu. Planlı yapılmış. Şimdi giyinme odasını göstereceğiz. Yatağı böyle koyduğumuzu varsayalım. Burası da televizyon yeri. Bunu güzel düşünmüşler. Bakın. Bunun arkasında da giyinme kabini var. Bu tarafta da bir balkon var arkadaşlar. Yani Kuşadası'nda bazen böyle büyük evler tanıtıyorum ya, bunun dizaynı oraları bana hatırlattı. Şu balkona da bir göz at, sonra giyinme odasını göstereceğiz, banyoyu göstereceğiz. O da gerçekten hoş. Bir de köşe başı ya. Şimdi bu yatak odası olduğunu varsayalım ki kim alırsa burayı yatak odası yapar. Köşe başı, diğer taraf açık olduğu için bazen hani insan dalıyor, perdesini açık bırakıyor, bir şey oluyor. E şimdi orada bir sorun olmaz. Ama yanında hemen bir komşu olsa bir de yatak odası, aman atleti giymedin, bilmem şortunu yarım giydin falan, insan değil mi biraz utanır, sıkılır ya da sorumlu davranır. Burada her ne kadar açık olmuş olsa yine sorumlu davranmak lazım. Ama bir kaza kurban gidilmez. Çünkü yan tarafta bir şey yok. Ve hala birinci odayız. Bu duşakabini, bu Hilton dolap, bu neydi? Bu klozet, bu çamaşır makinesi, üstü de kurutma, cam da aşağıya kadar gelmiş. Yani bu evin projesi, samimi söylüyorum, ilgimi çekti. Köşe başı oluşu iyi mi? İyi. Fiyatlar pahalı mı? Pahalı. Hiçbir yerde ucuz bir şey yok. Ve arkadaşlar burası da etti ikinci oda. Bunun da içinde banyo var. Onu da göstereceğiz. Sonra tanıtımımız bitmiş olacak. Bu aplikler, evet nasıl yani, bunlar da böyle. Sıcak ki ne sıcak, sıcak ki ne sıcak. İlahi ya Rabbi. Ve bu da ikinci odanın içindeki banyo arkadaşlar. Bu banyoyu da gösterelim. Ondan sonra yukarıya çıkacağız. Yukarıda neler göstereceğiz, ona da bakacağız. Evet. Bu da ikinci banyo. Kapılar, malzemeler, taşlar, plan ilgimi çekiyor. Dolayısıyla ben bazen derim ya, bir adamın bir yeri kaşınırsa kendisi kaşırsa, eğer elim eli yetişirse daha iyi olur. Ama başkasına buramı kaşı, kulağımın üstüne sinek var dese o diğeri tam adresi bulmaz. O vesileyle siz alacaksanız ben de rehberlik edersem yine siz bilirsiniz. Doğru olanı siz bilirsiniz. Kendi ensenizi kendi kaşıyın. Ve en üst kata çıktık. Burada iki oda daha var. İki odamızda daha var. Bura merdiven kovası. Burası da üçüncü oda arkadaşlar. Terası da göstereceğiz birazdan. Üçüncü odamız da bu.
Güler yüz iyi. İnsanların beyninde, hafızasında iyi anılmak çok güzel bir şey. İnsanlara tebessümle bakmak çok güzel bir şey ama mesela biz işimize saygımızdan ve bizi izleyen insanlara böyle tebessümle, doğal halimizle ne varsa tanıtmaya çalışıyoruz. Bir hatamız olduysa kusurumuza bakmayın. Ancak biz yani kimseye de pandomim alak yapmıyoruz. Yani şirinlik yapalım, fenomen olalım, insanlar şöyle yapsın değil. Biz işimizi bu kadar yapabiliyoruz. Allah şaşırtmasın. Doğru yolda olduğumuza inanıyoruz. O yüzden eğer siz de gelirseniz size bildiklerimizi aktarırız. Kimse bir yer almak zorunda değildir. Nasip kısmet. Bu da dördüncü oda. Şimdi buradan terasa çıkılıyor. Oradan da çıkılıyor. Ve terasımızı gösterelim. Ne sıcak ya, ben de boğuldum sıcaktan. İşte bu işler öyle kolay değil. Burası da muhterem arkadaşlar. Kısmen uzakta denizi merak edersek gözükür. Ama ben şimdi kamerayı tutsam diyeceksiniz nerede deniz, gözükmüyor. Ama buradan bir yerden görüyorum biraz. Böyle sanki kapı deliğinden görürsün ya, öyle bir görüntüsü var. Burası da teras. Bu taraf tam güney cephe, diğer taraf batı cephe. Güney batı cephesi nedir? Yol yani köşe başı. Terasımız da bu. Dışarıya kullanılan sıvalar, bunlar su bazlı dekoratif sıvalardır. Kanaatimce kullanılan renkler de iyidir. Fiyatı on beş milyon beş yüz. O banyoyu gösterdik mi? Gösterdik. Evlerin en güzeli sizin, bizim, herkesin olsun. Saygılarımla iyi günler.